Edebiyat var olduğundan beri edebiyat nedir, ne işe yarar sorusu insanların zihnini epey kurcalamış, çeşitli zamanlarında çeşitli nedenlerle yeniden gündeme getirilip her seferinde yeni argümanlarla tartışılmıştır. Edebiyatın ne işe yaradığı zaman içinde iyi kötü bir karara bağlanmış sayılsa da sırasıyla sinemanın, televizyonun, internetin, dijital mecraların yaşamlarımıza girmesiyle birlikte her seferinde yeniden gündeme gelmiş, bu kez de bu çağda bütün bunlardan sonra artık ne işe yarar sorusuyla yedeklenmiştir. Edebiyatın yalnızca bir konu deposundan, hikaye örgüsünden ibaret olmadığını, daha da önemlisi kendi başına bir dil ve disiplin olduğunu idrak edemeyenlerin ortak sorunudur bu. Edebiyatın neye yaradığı konusuna daha sonra tekrar biraz daha döneceğim. Ama öncesinde edebiyatın kendi içinde sinema öncesi edebiyat, Freud öncesi ve sonrası edebiyat, yazılı ve görsel medya sonrası edebiyat, hatta sosyal medya, medya sonrası edebiyat gibi farazi olarak işaretlenebilecek dönemleri olduğunu dipnot düşmek isterim. Edebiyatın kendinden sonra gelen bu yapılara neler öğrettiği kadar onlardan öğrendiklerini de kendi bünyesine nasıl kattığının da dikkatle bakılması, üzerine eğilmesi bir, gereken bir konu olduğunu hatırlatmak isterim. Ben yetkili biri olsam bu konularda, bu konuyu lise edebiyat eğitiminin bir parçası kılardım. Gene bir örnek vereceğim, gene lise konuşmalarından. Bazı liselerde katıldığım söyleşi programlarında Aristoteles poetikasının öğrettikleriyle Game of Thrones dizisi arasında yaptığım bazı karşılaştırmaların ya da Star Wars filmleriyle mitolojiler, antik dönem söylenceleri arasında kurduğum ilişkinin öğrencilerin katında, öğrenciler tarafından nasıl heyecanla izlendiğini görüyorum. Birdenbire Aristoteles'in poetikasındaki kavramları farkında olmadan öğreniyorlar. Çünkü çok tanıdık bir dünyadan onlara örnekler veriyorum. Geçmişi gençlere yaklaştırmanın yollarından birinin günümüz örneklerini içinden geçtiğini söylemeye çalışıyorum. Ben Aristoteles Poetika diye kuru bilgi aktarsam uyuklayacak o öğrenci Star Wars dediğim anda birdenbire kulaklarını dikiyor, doğruluyor oturduğu yerden. Verdiğinizde örnek doğruysa siz aslında o teorik kuramsal bilginin nasıl evrilebileceğini gösteriyorsunuz. Şimdi aklıma geldi, nur içinde yatsın, adını ve e, emek tarihini hayırla yad ederim. E, eğitimimde çok büyük katkısı olan üniversite hocam Sevda Şener, bütün en zor kuramları, kavramları yemek tarifi anlatır gibi anlatırdı, aklında kalırdı.
Yani bilgiyi hazmettiğimizde biz özümsediysek, bizde yalınlaştıysa, yerleştiyse onu aktarmak aslında ciddi bir problem değil. Ama siz ne kadar zeki olduğunuzu, ne kadar kültürlü olduğunuzu, ne kadar yabancı referanslara hakim olduğunuzun gösterisini eğitim zannederseniz, sadece okullardan söz etmiyorum, edebiyat dergilerinden de <laughs> söz ediyorum. O zaman ortaya başka bir şey çıkıyor. Kişisel şovunuz eğitim değildir. Ee, bir şekilde takdir edilirsiniz zaman ama en güzeli doğru şekilde takdir edilmek değil midir?